Mecliste iklim kanunu görüşmeleri var. Siz de bu görüşmelere dair bir takım açıklamalarda bulundunuz. Biraz bunu deşelim isterim. <clears throat> Nedir bu iklim kanunu? Ne yapılmak isteniyor? Getirisi götürüsü ne olur bu kanunun?
Evet, teşekkür ediyorum. CANTV izleyicilerini de selamlıyorum. Uzun zamandır konuşulan bir konu aslında iklim kanunu. Aslında şu anda dünya halkları olarak çok da ihtiyaç duyduğumuz işte sellerle, kuraklıkla, yangınlarla, aşırı iklim olaylarıyla beraber doğrudan gündelik yaşamlarımızı da etkileyen bir gerçeklik, iklim krizi gerçekliği, ekolojik yıkım gerçekliği. Bu anlamıyla iklime dair milyonların kaygıları varken, iklime dair gerçekten artık o uzaktaki gelecek çok yakınlaşmışken, bir felaket gerçekliğini deprem kuşağıyla beraber de yaşamışken insanların bu kaygıları istismar ederek Türkiye'nin ilk iklim kanunu propagandasıyla iktidar tarafından aslında sermaye merkezli bir projeyle karbon piyasasını düzenleyecek olan bir kanun bugün meclisten oy çokluğuna dayanarak geçirilmeye çalışılıyor. Bunu görüyoruz. Uluslararası arenada ETS olarak bilinen aslında karbon alım satımı yapan bir karbon piyasası ticaret sisteminin Türkiye'de de AB ile uyumlandırılarak, 12. Kalkınma Planı'na uyumlandırılarak, OVP'ye uyumlandırılarak Batı ile ticaretin sürdürülebilmesi açısından aslında iklim krizini ne yazık ki bir fırsat kapısı gibi gören, tıpkı pandemide olduğu gibi, tıpkı depremde olduğu gibi biz bu krizleri bir Allah'ın lütfu olarak görüyoruz dedikleri bir yerden bunu da sermayenin karı için bir ne diyelim fırsat kapısı olarak görüyorlar ve bu anlamıyla da son derece düşünülmüş kurum kuruluşların yapılandırılmasıyla da birlikte bu ticaret kanununu bir iklim kanunu olarak karşımıza getirmişler. Burada şunu ifade etmek istiyorum, kurum ve kuruluşlar derken de yani bu iklim kanununun denetleme ve işte danışma kurulları var. O danışma kurullarına, denetleme kurullarına baktığımız zaman içerisinde işte sermayenin patron kulüplerinin olduğunu, TÜSİAD'ın, MÜSİAD'ın, çeşitli sanayicilerin olduğunu görüyoruz. Çünkü bu da aslında bize bu kanunun muradını ve politik muhtevasını çok net bir şekilde gösteriyor. Kirlilik hakkını şirketlere tanıyacak olan, temiz hava satın alıp atmosferi dilediğince ve yasal olarak kullanma hakkı verecek olan bir kanun teklifinden son derece felaket içeren, yıkım içeren bir kanun teklifinden bahsediyoruz ve bugün de bunun görüşmeleri devam ediyor. Yazık ki. Şunu da ifade edeyim, artık tabii ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde parlamento işlevini ne yazık ki kaybetmiş durumda. Bir kanun yapım süreci neredeyse yok. Hiçbir şekilde meclisteki muhalefet vekilleriyle görüşülmeden, ekoloji mücadelesinin özneleriyle görüşülmeden, yurttaşlarla görüşülmeden bu yaptım oldu siyasetiyle tepeden inme bir şekilde sermayenin çıkarları neyi gerektiriyorsa adrese teslim ihalelerin yapıldığı gibi adrese teslim bir kanun yapım sürecini işletiyorlar. Biz bunu iklim kanununda da çok net bir şekilde görüyoruz. Bir dezenformasyon politikası da sanki gerçekten iklim meselesini önceliyorlarmış gibi yeşil kavramlarla, yeşil boyalarla makyajlanarak geçirilmeye çalışılıyor.
<clears throat> Zaten bu konuda Çevre ve Şehircilik Bakanlığı da bir yazılı bir açıklama yapmış. Aslında 14 soruda iklim değişikliği, iklim kanunuyla neler olacak? Bir sürü güzellemelerle dolu bir soru cevap burada. Şimdi biraz önce iş sermayeden bahsettiniz. Aslında bu da işte karbon salınımı dediğimiz iklim kanunu aslında yine sizin de bahsettiğiniz gibi sermayenin çıkarları doğrultusunda tasarlanmış bir kanun tasarısı. Şimdi bununla beraber hemen iklim ve elbette çevre ikisi vazgeçilmez bir insan oluşum vazgeçilmez bir alan. Bugün bir haber verdik. Eskişehir'de 57 bin tane ağaç siyanürlü altın aramak için kesilecek ve bununla beraber Sakarya Kocaeli Ovası da maden sahası olarak tasarlanıyor. Bununla ilgili kaygılar var. Biraz da bunu konuşalım. Vahşi madencilik gerçekten Türkiye'de önü alınamaz bir şekilde ne diyelim saldırganlaştı.
Çok iç içe geçmiş bir şey aslında. Yani iyi oldu aslında hatırlattığınız. Ülkemiz bugün gerçekten bir maden sahasına dönüşmüş durumda. Ulusal ve uluslararası sermayeye peşkeş çekilen hem memleketin altının hem üstünün vahşi bir şekilde gerçekten bir açık hava işte maden sahasına dönüştürüldüğü bir gerçekliğin içerisindeyiz. Mesela biraz önce iklim kanunundan bahsettik. Bu iklim kanunu içerisinde hani iklim değişikliğini tetikleyecek en önemli meselelerden bir tanesi olan bu vahşi madenciliğe dair bir tane adımın bile, eylem planının bile olmadığını görüyoruz. Oysa bugün Ülkenin dört bir yanı, doğusundan batısına, işte Ege'den Karadeniz'e her taraf o vahşi madencilik, hani hem bir ekokırım gerçekliği olarak hem de bir emek sömürüsüyle işletildiği bir döngünün içerisindeyiz ama iklim meselesinde buna dair bir şey yok. Tersi bir yerden aslında o ekosistemi koruyan değil de gerçekten kırım suçu işleyen bir yerden ilerletiyor ki fosil yakıtlar da böyle. Mesela yine iç içe geçmiş bir yerden şunu ifade edelim. Biliyorsunuz işte iktidarın sermaye grupları var. Özellikle bu çevre yağmasında, doğa yağmasında adını çokça duyduğumuz Cengiz Holding bu maden sahalarının sahibi noktasına getirilmiş, nükleerde olduğu üzere. Şimdi bir kirletme hakkının kanununda belli paralarla verileceğinden bahsediliyor. Ama görüyoruz mesela iklim kanununda bu aslında bir iklim suçunu aklama meselesi olarak parayla paran kadar kirlet döngüsüyle götürülürken, şimdi mesela Cengiz Holding'in yapmış olduğu yağmayı ve yıkımı, o maden talanında yapmış olduğu kırım gerçekliğini biz nereye koyacağız? Yani uzun zamandır mesela ÇED raporları meselesinde sermaye ile iç içe geçmiş işbirliği içerisinde ilerleyen iki düzlem var. İklim suçları noktasında da yerin altının gerçekten piyasa için peşkeş çekildiği bir durum var. Bunların hiçbir şekilde suç, hak, hukuk kavramları içerisinde konulamadığı bir gerçeklik var. Ama yetmezmiş gibi her taraf, yani boşlukta kalabilecek her tarafta yine madene açılıyor. Biraz önce söylediğimiz yeni şeylerle beraber, muazzam ormansızlaştırmayla beraber, sulak alanların yok olmasıyla beraber bu yapılmaya çalışılıyor. Şimdi siz bahsettiğiniz Eskişehir'de yine bir ağaç kırımı olacak. Ama bu iklim kanununda, demin bahsettiğimiz iklim kanununda biz diyorlar iklim meselesi için fidan dikeceğiz. Yani bunun <laughs> gerçekten hakikat küçülük dışında hiçbir mantıklı yanı yok. Doğayı koruyacak hiçbir zemin yok. Tam anlamıyla sermaye açısından işte her tarafı, yerin altını, üstünü, işte sermaye önündeki engelleri kaldırarak kâra dönüştürme mantığıyla ilerletilen bir durum var ne yazık ki.
Evet, buna paralel şimdi bazı projelerde, aslında bazı projelerde diyeyim artık bir gelenek haline geldi. Artık ÇED raporuna gerek duyulmuyor. Yani işte bu izni veren kişiler, işte bakanlık olsun, diğer yetkililer olsun, ÇED'e gerek yoktur diyerek direkt projeleri başlatıyor. Burada da aslında kanunun da bu noktada rafa kaldırıldığını söylemek mümkün mü?
Kesinlikle, yani şu anda sadece ekolojik kıyım ve yıkım bağlamında değil, ekonomik anlamda, siyasal anlamda, toplumsal anlamda tümüyle bir anayasasız iklimin içerisindeyiz. Hukukun tümüyle rafa kaldırıldığı bir sürecin içerisinde darbeler döneminin alasının bu anlamıyla saray tarafından yürütüldüğü bir toplumun içerisindeyiz. Dolayısıyla hukuk dediğimiz şey, hukukun güvence vereceği tüm alanlar bugün sadece saray şürekası ve ittifak içerisinde oldukları, sözcülüğünü yaptıkları sermaye için geçerli olan bir şey. İşte işçilerin, emekçilerin, gençlerin, kadınların, doğanın, yani bu toplumda yaşayan, nefes alan bütün canlıların hiçbirinin güvence içerisinde olmadığı bir toplumsal sözleşme, bir anayasa tarafından korunmadığı bir gerçeklik içerisindeyiz. Zaten bugün meclisten geçen yasal yaptırımlar da, oy çokluğuna dayanarak geçen yasalar da bunun bir göstergesi, bunun bir ürünü. Hiç, yani ÇED raporları dediniz, mesela işte ÇED raporları adrese teslim olarak yapılıyor. İhaleler adrese teslim olarak yapılıyor. Yasalar adrese teslim olarak yapılıyor. Böylesi bir gerçekliğin içerisinde bir anayasasızlıkla kilitlenmiş bir zemini yaşıyoruz aslında.
Geçeyim o zaman. Yeni bir anayasa tartışmaları da var. Şimdi sizin biraz önce bahsettiğiniz yerden gidersek, yani anayasayı tanımayan bir iktidarın ya da işte Cumhurbaşkanı'nın neden bir anayasa yapma ihtiyacı duyduğunu konuşalım biraz.
Evet, yani 23 yıldır iktidarda kendini tahkim ederek konumlanmaya devam eden bir iktidar var ve uzun zamandır da bir faşizm yürüyüşü gerçekliği var. Bu faşizm yürüyüşünü bir statüyle perçinlemek zorunda olan bir iktidar yürüyüşü olarak görüyoruz. Dolayısıyla o statüyü, o statükoyu nereden sağlayacak? Bir anayasal zemin üzerinden sağlayacak. Bu açıdan da faşizmin yürüyüşünü nihayete erdirebilmek için, kendisine bir statü kazandırabilmek için anayasaya ihtiyaç duyuyor. Dolayısıyla anayasa tartışmaları belli seçim dönemlerinde ya da iktidarın sıkıştığı noktalarda sarayın elindeki bir aparat olarak sürekli devreye sokuluyor. Ha, bizim ülkemizde ama bir anayasaya ihtiyaç yok mu? Bizim ülkemizde çok acil bir demokratik anayasaya ihtiyacımız var. Ama bugün bizler demokrasiyi, hakkı, hukuku, sosyalizmi savunanlar 12 Eylül Anayasası'nın bile uygulanmadığı bir zeminin içerisinde Türkiye Cumhuriyeti'nin bugün anayasasızlık ikliminde olduğunu ifade eden bir yerden bugün 12 Eylül yasasını bari uygula diye feryat eder durumdayız. Yani burada şunu ifade ediyorum. Yani bu ülkenin gerçek anlamıyla şu anda acilen bu güvencesizlik zeminin içerisinde eşit yurttaşlığı, birlikte yaşamı sağlayabilecek bir toplumsal sözleşmeye ihtiyacı vardır. Her an kelle koltukta yaşadığımız bir Türkiye gerçekliğinin içerisindeyiz. Her an sana cezaevi yolları gösterilebilir. Her an işinden aşından edilebilirsin. Her an öldürülebilirsin. Böylesi bir Türkiye gerçekliğinin içerisinde çok acil bir demokratik anayasaya ihtiyaç vardır. Ve ama bugün iktidar, saray asla ve asla hukuku uygulamadığı gibi, yani 12 Eylül anayasasının hukukunu bile uygulamadığı gibi artık bir Erdoğan hukuku üzerinden, bir saray hukuku üzerinden yasamayı, yargıyı, yürütmeyi tek elde toplayarak saray zemini üzerinden faşizmin yürüyüşüne onu içeriyor. Yani devletin bütün imkanlarını, devletin bütün aygıtlarını halka karşı kullandığı gibi anayasayı da bir Erdoğan anayasası üzerinden ilerletiyor. Yani dolayısıyla bugün yeni anayasa tartışmalarına bu iki temel üzerinden bakmak gerektiğini düşünüyorum. Evet, var mıdır yeni bir anayasaya ihtiyaç? Çok acil vardır ama bugün Erdoğan'ın yeni anayasa tartışmaları sarayı tahkim edebilmek, sarayın iktidarını kuvvetlendirebilmek, sarayı daha fazla o koltukta tutabilmek adına kendi ihtiyaçları doğrultusunda şekillendirilecek bir zeminden başka bir anlam ifade etmiyor.
Sonuçta demokratik bir anayasa ihtiyaç var.
Kesinlikle.
Abdullah Öcalan'ın demokratik toplum çağrısı sonrası özellikle silah bırakma, yeniden kongreyi toplama çağrıları da vardı PKK'nın. Son süreçte Erdoğan'ın bu noktada çekimser davrandığı, taşın altına elini koymadığı eleştirileri vardı. Cumhurbaşkanı uzun sürede sessiz kalmıştı. Bugün DEM Parti İmralı heyetiyle bir görüşme gerçekleştirecek. Erdoğan, bu konuyla ilgili görüşünüz nedir? Nasıl bir süreç olur? Bu görüşmeden sonra bir açıklama yapılmasını bekliyor musunuz?
Tabii yani 27 Şubat Demokratik Toplum Çağrısı bir kez daha aslında Kürt halkının İmralı şahsında Türkiye'ye, Türkiye toplumuna barış elini uzattığı, inisiyatif aldığı yeni bir parantez. Bu anlamıyla Nevrozlar'da da gördük. Bu inisiyatif halk tarafından bir barış umuduyla karşılanmış durumda. Bir kalıcı barış, onurlu barış gerçekliğinin özlemiyle karşılanmış durumda. Çünkü Kürt halkı gerçekten çok ağır bedeller ödedi, çok acılar çekti. Bunun eşit yurttaşlık temelinde ortak bir toplum, demokratik bir toplum tahayyülüyle nihayete erdirilmesini sadece kendi kimliği açısından değil, Türkiye'de yaşayan bütün halklar ve inançlar açısından arzuluyor. Ve ama bu çağrıdan sonra ay yani üzerinden önemli bir süre geçti. Topun artık iktidarda olduğu, sarayda olduğu yerden somut herhangi bir adım atılamadı. Atılmadı. Bir inisiyatif şekillenmedi. Bu çağrının eğer bugün Türkiye'nin gerçekten kaderiyle oynanmayacaksa, bir kumar oynanmak istenmiyorsa, burada Kürt halkının uzatmış olduğu barış elinin tutulması gerekiyor. Bu barış eli nasıl tutulur peki? Oyalayarak, zaman kazanarak, zamana yayarak değil, somut adımlarla, somut önlemler alarak barışın inisiyatif kazanacağı, barışın toplumsallaşacağı bir dil, bir söylem, bir eylem ve davranış biçimiyle bunun olacağını hepimiz biliyoruz. Dünya çapındaki çatışma ve çatışmasızlık literatürleri de bize bunu gösteriyor. Ancak ne yazık ki bu sürecin içerisinde söyleme baktığımız zaman ya da bir eylem, somut takvim oluşturulması noktasında henüz somut olarak bir refleks verilebilmiş durumda değil. Bugün gecikmiş bir görüşme gerçekleşiyor. Külliyede İmralı heyetiyle beraber. Arzumuz odur ki, umudumuz odur ki somut eylem planlarının barışın toplumsallaşması için o görüşmeden bir planlamayla çıkılabilsin. Bizim tabii ki özellikle sosyalistler olarak Kürt halkıyla kader birliği yapmış bir tahayyülü, bir stratejiyi hedefleyenler olarak arzumuz budur, temennimiz budur. Ancak şunu görüyoruz, Erdoğan ve iktidar şu anda o masaya tabii ki bir zorunluluk üzerinden oturdu. Özellikle Orta Doğu'da şu anda emperyalist güçlerinde, savaşında, basıncıyla beraber çok yani Suriye'de yeni bir inşa süreci yaşanıyor. Orta Doğu'da muazzam bir savaş basıncı var. Bunun basıncıyla da aslında O masaya oturmak zorunda olan, 1 Ekim'de o eli uzatmak zorunda olan, 22 Ekim'de belli bir çıkışı yapmak durumunda olan ve bugün İmralı'yla görüşmeleri bir biçimde yapan ve bir kapı aralayan, yani şu anda bir somut çözüm süreci vardır diyemiyoruz ama sonuçta adı konmasa da bir süreç var. Bunu görebiliyoruz belli görüşmelerden, diyalog zeminlerinden. Ama şu anda bir diyalog zemininin bile kalıcı bir anlamda oluşturulabildiği bir durum yok. Bu zorunluluğun, yani barış masasına oturma zorunluluğunun bugün somut bir takvimle buluşması gerekiyor. Bugün cezaevleri ölüm evlerine dönüşmüş durumda, siyasi rehine alanına dönüşmüş durumda, kumpas davalarının sonuçlarını görüyoruz. 19 Mart bunu bir noktadan bize başka bir yerden de gösterdi, başka bir yere sıçratarak da gösterdi. Dolayısıyla oradan yani o görüşmelerin kalıcılaşması, müzakere zemininin kalıcılaşması ve belli bir takvime oturtulması, belli bir zemine oturtulması gerekiyor. Bizim de muradımız budur tabii ki. Biz elbette ki barışa ısrarcı olma noktasında politikalarımıza devam edeceğiz. Bu barışın toplumsallaşması için mücadeleye devam edeceğiz. Buradan da iktidara çağrımız bu inisiyatife el vermeleri, el uzatmaları.
Sayın Koca, son olarak şunu sorayım. Şimdi Suriye'de özellikle Alevilere yönelik ciddi bir soykırım var. Bununla beraber kadınlar kaçırılıyor, tecavüz ediliyor. Bu süreç devam ederken Türkiye'nin zaten sessizliğini bir kenara bırakıyorum. Bu süreç devam ederken HTŞ'nin lideri Colani ikinci kez Türkiye'ye geliyor. Türkiye'nin Suriye politikasını nasıl okumak gerekir? Şu an Türkiye'nin durduğu yer, Suriye'ye karşı durduğu yer neresi?
Yani şu anda Suriye'de ve Orta Doğu'da Türkiye inisiyatif alanı kazanmaya çalışıyor. Uzun zamandır aslında böyle bir politika gidiyor. Suriye'de şu anda HTŞ üzerinden, HTŞ ile yaptıkları sıcak ve kucaklaşmalı görüntülerden de gördüğümüz üzere bir dezenformasyonla da birlikte bir algı yönetimiyle de beraber inisiyatif alanı açmaya çalışıyor kendisine. Bir aktör olabilme durumunu Türkiye'nin stratejik konumundan doğru sürdürülebilmeye çalışıyor. Bunu görüyoruz. Çünkü şu anda Suriye sahası gerçekten hem emperyalist ülkeler açısından hem alt emperyalist olma arzusu içerisinde Türkiye gibi ülkeler açısından önemli bir saha. Ama siz de biraz evvel ifade ettiniz. Korkunç bir katliama tanıklık ediyoruz ve bu katliama Türkiye'nin sessiz kalmak bir yana el verdiği, oradaki katliamı ve katliamcı çeteleri meşrulaştırdığı bir zemin söz konusu. Biz geçtiğimiz ay, mesela şuradan örnek vereyim size, Hakan Fidan'a bir soru önergesi verdik. Dedik ki bakın böyle bir katliam gerçekliği var. Bizim ülkemizde Alevi yurttaşlarımız kaygılılar. Özellikle benim seçim bölgem olan Mersin, Adana, Hatay, Satı biliyorsunuz Arap Alevilerin de çok yoğun yaşadığı bölgelerden bir tanesidir. Orada yaptığımız eylemler de Suriye'deki Alevi katliamını durdurun eylemleri de aslında oradaki duygudaşlığı gösteriyor. İşte HTŞ'yle birliği noktasında, Suriye ile yan yana verilen fotoğraflar noktasında bu katliam kaygılarını sorduk Hakan Fidan'a. Doğrudan bize Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Kuruluş tarafından kişisel duygularımızla bir soru önergesi verdiğimiz, böyle bir şey olmadığı ifade edildi ve soru önergemiz reddedildi. Ama biz gördük Jolani'nin bu ülkede nasıl karşılandığını, nasıl sarılarak karşılandığını, Suriye'ye gidildiğinde işte Türkiye aktörlerinin orada vermiş olduğu fotoğrafları, yarın yine işte Türkiye'ye gelecek. Türkiye'ye geldiği nokta ama, geldiği konjektür ama Alevilere yönelik müthiş bir katliamın olduğu, Alevileri katletmenin vacip olduğunu söylendiği, işte Dürzilerin affınıza sığınarak söylüyorum, domuz olarak ifade edildiği, ilan edildiği, Alevi kadınların bizzat failler aracılığıyla sosyal medya üzerinden kan dondurucu istismar ve zulüm görüntülerinin yayınlandığı bir konjektürün içinde geliyor. Şimdi sen bir Türkiye'de, Orta Doğu'da aktörüm diyorsan, kayıp çocuklar gerçekliğine dair, kayıp kadınlar gerçekliğine dair, istismar gerçekliğine dair, IŞİD'vari yöntemlerle daha önce Ezidi kadınlar için yapılan köle pazarlarında kadınların satıldığı, köleleştirildiği tam bir işgalci mantıkla kadın bedeninin ganimet anlayışıyla görüldüğü bir gerçekliğin içerisinde Türkiye'de de bu kadar ses verilirken sadece Alevi kurumları tarafından değil, tüm insan hakları savunucuları, tüm demokrasi güçleri tarafından ses verildiği bir noktada bunu görmezden gelip HTŞ'nin meşruiyetini tıpkı bugün batılı güçlerin yaptığı gibi sağlamaya çalışırsan olmaz. Ama görüyoruz ki bu meşrulaştırma çabası, bu görmezden gelme hali oradaki aktör olma pozisyonlarını bize çok net gösteriyor. Zaten Hakan Fidan da bunu sürekli ifade ediyor.
işte bakanlık kabinesindeki çeşitli temsilciler de Erdoğan da bunu sürekli ifade ettikleri bir yerden orada inisiyatif almaya çalıştıklarını, zaten işte türbede kıldıkları namazda hem Orta Doğu'da hem Türkiye'de kaybettikleri, sıkıştıkları bir alanda kendilerine fetih aşısı yaptıkları bir zemini bize gösteriyor ve nasıl bir yürüyüşün içerisinde olduklarını gösteriyor diye düşünüyorum.